Kıymetli izleyiciler, hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası tarafından işgal edilen Polonya'da altı milyon kişi katledildi. Polonya bir buçuk trilyon dolarlık tazminat talebini görüşmek adına Olaf Scholz'la diyaloğa davet etti. Söz konusu dönemde masum çocukların ve kadınların vahşice katledildiğini vurgulayan Polonya Dışişleri Bakan Yardımcısı Almanya Şansölyesi Olaf Scholz'a çağrı yaptı. Bakan Yardımcısı Almanya Başbakanı Olaf Scholz'u İkinci Dünya Savaşı sırasında verilen zararın tazmini konusunda diyalog başlatmaya çağırdı. Savaşın tüm sonuçları için tazminat konusunu düzenlemeye çağırıyorum ifadelerine yer verdi. Bakan Yardımcısı yaptığı açıklamada buradan Federal Almanya Cumhuriyeti Şansölyesini konuyla ilgili diyaloğa girmeye ve İkinci Dünya Savaşı'nın tüm sonuçları için tazminat konusunu kesin olarak düzenlemeye çağırıyorum ifadesini kullandı. Polonya hükümeti ülkenin savaş sırasında uğradığı maddi kayıpları detaylandıran kapsamlı raporu bir Eylül'de kamuoyuyla paylaşmıştı. Ardından Polonya Dışişleri Bakanlığı Almanya'ya savaş kayıpları için tazminat talep eden diplomatik bir nota göndermişti. Bir diğer yandan olayla ilgili geçtiğimiz günlerde Polonya'da hazırlanan raporda Almanya'dan bir nokta üç trilyon dolar tazminat ödemesi istendi. Almanya savaştan sonraki yıllarda Doğu bloku ülkelerine tazminat ödendiğini, Polonya'nın sınırlar yeniden çizildikten sonra doğuda kaybettiği toprakların Almanya'nın savaş öncesi topraklarının bir kısmıyla telafi edildiğini savunmuştu.